Bir cezaeviniz yok. Onda bulun, ben gireyim yatayım.
Soru soracağız, işimiz o ya. Sormayalım mı? Her şeye alkış mı yapalım? Aferin, iyi hamile
Herkese merhaba arkadaşlar. Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de Şükür Türkan kaybında 10 yıllık sır çözüldü ve Fatma Erdem her şeyi itiraf ederek 10 yıllık hasreti şu ana kadar Mustafa Erdem'le beraber Şükür Türkan'ı da kaybettiklerini itiraf etmişti ve Şükür Türkan 10 yılın ardından bulundu arkadaşlar ve anne Fatma Erdem tutuklanarak cezaevine gönderildi. Fatma Erdem zaten çok çelişkili konuşuyordu ve bütün çelişkileri Mustafa Erdem'in suçsuz olduğu tarafındaydı. Fakat Mustafa Erdem suçsuz değildi. Hatta bütün suçu aslında Mustafa Erdem yapmıştı. Yani bütün inanan izleyiciler Mustafa Erdem'in suçlu olduğunu çok iyi biliyordu. Fakat Didem Arslan sürekli Fatma Erdem'in üzerine gidiyor ve sürekli Fatma Erdem'den bir itiraf bekliyordu. Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin arkadaşlar.